Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün on beş Ekim iki bin yirmi bir Cuma. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Avustralya'da altmış dokuz milyar dolarlık emeklilik fonu kripto paralara yatırım yapmayı değerlendiriyor. Ülkenin en büyük beşinci emeklilik fonu Queensland Investment Corporation'ın yatırım yapmak için kripto paraları araştırdığı ortaya çıktı. Avustralya'da kripto paralar hakkında düzenleyici netliğin olmaması nedeniyle çok fazla yatırım yapılmayacağı iddia edilse de altmış dokuz milyar dolarlık emeklilik fonundan kripto paralara yapılabilecek potansiyel bir yatırım sektör için bir dönüm noktası olarak nitelendiriliyor. Son dönemde ciddi şekilde kurumsal şirketlerin radarında bulunan kripto paraların düşünüldüğünden çok daha fazla bu şirketlerin bilançolarına girdiği ortaya çıktı. Endeks ve analiz araçları sağlayıcısı M S C I'nin yaptığı son ankete göre toplamda yaklaşık yedi nokta bir trilyon dolar piyasa değerine sahip elliden fazla şirketin az ya da çok kripto para yatırımlarına sahip olduğu belirlendi. Bu şirketler arasında Bitcoin'e ciddi yatırımları bulunan MicroStrategy ve Tesla'nın yanında çok daha yavaş ve deneysel bir politika gösteren Morgan Stanley gibi firmalar bulunuyor. Morgan Stanley C E O'su James Gorman, Bitcoin'in bir heves olmadığını ve kolay kolay hayatımızdan gitmeyeceğini açıkladı. Bitcoin'in değerinin ne olması gerektiğini veya olmaması gerektiğini bilmiyorum diyen Gorman sözlerine ancak bunlar ortadan kalkmıyor ve onu destekleyen blockchain teknolojisi açıkçası çok gerçek ve güçlü diyerek devam etti. Kuzey Vancouver, Bitcoin'le ısıtılan ilk şehir olacak. Mid Green ticari ve konut binalarını ısıtmak için Kuzey Vancouver'ın bölge enerji sistemine madencilik için kullanılan elektriğin yüzde doksan altısından fazlasını geri kazandıran yeni dijital kazanlarıyla ısı sağlamak için on iki yıllık bir sözleşmeyle endüstriyel satışlarda bulundu. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.